Şekilde KH 2 birim, KN 4 birim, AC 8, ABD 5 birim verilmiş. KC'nin BK'ya oranı soruyor. AB'yi 5 birim vermiş. AC'yi 8 birim vermiş. Dolayısıyla ABK üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 5 çarpı 2 bölü 2'den 5 birim kare çıkar. AKC üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 8 çarpı 4 bölü 2'den 16 birim kare çıkar. Aşağıdan baktığımız zaman ABK üçgeni ile AKC üçgeni yükseklikleri eşittir. Dolayısıyla alanların oranı tabanların oranı olur. Bizden istenen KC bölü BK o zaman 16 bölü 5'e eşittir. Cevap C olur.